Arkadaşlar merhaba bugün sizlerle anneme şey yapacağız. Bunu alalım. Ee, ne gönderdim onun içine?
Bunu bunun içine koydum. Keki böyle koydu.
Sonra üstüne çikolata sosunu, e, çikolatayı eriteceğim.
Sonra bunun içinde çikolatayı eriteceğiz şimdi.
Sonra üstüne döküp üstüne bunu koyacağım böyle.
Bunu kaldır.
Bunu alacağım.
Bir dakika hayır.
Şimdi bunu kekonun üzerine koyacağız.
Hayır ben sana veririm.
Eriyecek bu.
Ya ya ya.
Defne. Ha Defne. Ya Defne. Bırak onu ya. Arkadaşlar söyledim.
Şimdi onu koyduk.
Çık dışarı çık ya çık çık.
Hayır.
Ya çık Defne.
Şimdi bu buharla eriyecek.
Ya ya ya.
Bağırtma şu kızı.
Gözükme ya.
Gözüksün.
Tamam.
Defne.
Arkadaşlar açtım tekrar. Defne yüzünden açamam. Yamaç geldi.
Ben ne yaptım sana? Ben ne yaptım sana söylesene bir.
Thanos olacaksın.
Neyde Thanos olacağım?
Bak bak izle yamaç kameraya bak.
Doruk Dakşi falan yapıyorduk ya biz.
O taşları yaptım da şimdi. Ya bu niye ısınmıyor?
Bilmiyorum.
Ya Yamaç kapıyı kapatayım mı ben?
Kapat.
Aa, şeyleri bırak. Şeyleri bırak. Erimeye başlamış.
Aha. Yok bir şey hani bizde Dakşi falan vardı ya Squid Game.
Hı hı.
Onlarla Squid Game yarışması yapalım. Sen frontman ol.
Daha hepsini tamamlamadık. Beş taş var daha kişi yapabiliyorum. Çınar taş oyununu yaptı.
E başka ne var?
Topaç ve e, so- top sektirme.
Aa topaç benim vardı.
Onu onu annem çöpe.
Getireyim mi? Aynen getireyim mi?
Getir.
Ama resme karışmayacaksınız.
Tamam. Defne hayır resme karışma. Ali kapat aç kapat aç. Kapat aç aç. Şimdi aç sonra kapat. Aç kapat aç kapat. Eriyor.
Kendi bile.
Arkadaşlar eriyor.
Tamam bırak bırak.
Anne eriyor.
Erisin. Ha vallahi bilmiyorum.
Babaanne sessiz olur musun?
Anne.
Kürek.
Arkadaşlar ya anne sen yamacın topacını çöpe attın değil mi?
Anne bana kürek.
Evet. Niye?
Arabaya gitti.
Anne anne anne.
Boş araba. Herkesin topacını çöpe attım. Tamam.
Hangi top?
Anne.
Tamam onu bırak. O bırak atacak o bırak.
Eridi mi? Bak kendi kendine kapanıyor kapanıyor.
Evet. Tamam. Öyle yapma. Bozulur bozulur öyle yapma.
Bak bak kapanıyor kapanıyor.
Tamam. Oldu demek bu anladın mı? Hani oldu deyince ışık sönüyor tamam mı?
E Doruk, o zaman topaç oyunu yapmayalım.
Bastırma. Bastırma diyorum oldu bozacaksın bozacaksın.
Bastırmıyorum. Ya bak anne öyle ısınmıyor ısınmıyor.
Isınmış erimiş baksana. Allah.
Tamam şimdi dök.
Çocuk anlamıyor laf ya.
O zaman dök.
Anne.
Sen kendin al.
Anne.
Al kaseyi oradan.
Anne. Anne.
Onu almana gerek yok oğlum.
Anne.
Benim için çok var.
Anne.
O kadar sıcak değil ya bak.
Anne. Anne.
Bak.
Çok önemli. Aa döküyor, döküyor musun?
Bak. Bak. Çikolatayı böyle erittik.
He.
Şimdi.
Ben dökebilir miyim lütfen?
Hayır.
Evet ama ben sana yapıyorum yemeği.
Sen böyle dökeceksin al. Soğuk.
Tamam.
Dök.
Bekle bekle bekle. Çekil.
Ona gerek yok sıcak.
Çekil Defne Defne çekil.
Tutamazsın tutamazsın. Defne bir çekil.
Çekil. Çekil.
<laughs> Ne oldu? Gel izleyelim abini gel.
Bunu.
Tamam vereceğim bekle.
Bu çok gerçekten.
Gel ben dökeyim o zaman. Gel soğuk. O kadar da soğuk değil bak şimdi böyle. Sen böyle tutuyoruz.
Dök. O oldu.
Bayağı böyle döktük tamam mı? Bakın çikolata sosunu döktük. Bekle.
Bum. 10 dakika dolaba koy.
Ve dondurmalı pastamız hazır.
Dolaba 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 dolaba.
Dolaba gidiyor. Hadi bakalım.
10 dakika sonra geri geliyorum. Yemek pişmiştir. Bakmaya gidiyorum. Sonra ben de tadacağım. Ben mutfağa gidip geliyorum. Arkadaşlar hazır oldu. Bunu çıkarayım. Ne?
Ben istiyorum.
Aç ağzını. Al gel.
Keki de kesiyorum.
Yes. Anne yarısını sen yarısını ben. Ya da e, çeyrek yarısını ye.
Ben de istiyorum.
Bakayım mı? Tamam. Çok güzel. Çok beğendim.
Ellerine sağlık Doruk.
Sevdim. Tamam
Hayır,
Çizeceğim. Anne. Anne.
Hmm, çok güzel olmuş Doruk. Eline sağlık.
Görüşürüz.